Sizler bu meydana bizim için gelmediniz. Sizler bu meydana bizleri sevindirmek için gelmediniz. Sizler bu meydana Türkiye'nin liderine Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmak için geldiniz. İşte Bursa'da bu meydanı görsün, Türkiye'de bu meydanı görsün. Değerli kardeşlerim, yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkede taş üstüne taş koymanın, bu ülkeye hak ettiği yatırımları kazandırmanın, aziz milletimizi hak ettiği hizmetlerle buluşturmanın derdiyle gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ona yol arkadaşlığı yapmaya çalışıyoruz. İnegöl'ün neye ihtiyacı varsa, Bursa'nın neye ihtiyacı varsa, İnegöl'ün marka değerini yükseltmek için ne yapmamız gerekiyorsa, Bursa'yı kalkındırmamız için ne yapmamız gerekiyorsa bununla ilgili gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Ve hamdolsun bugüne kadar yaptıklarımızın en güzel şahitleri de sizlersiniz. Sizler bu ülkedeki kalkınma hamlesinin içerisinde yaşıyorsunuz. Sizler bu şehre kazandırdığımız eserlerin içerisinde yaşıyorsunuz. Ve inşallah on dört Mayıs'tan sonra da bu hizmet kervanı devam etsin istiyoruz. İnegöllü hemşerilerimiz layık olduğu hizmetlerle buluşsun istiyoruz. Bursalı kardeşlerimiz layık olduğu yatırımlarla buluşsun istiyoruz. Ve Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle bu yolculuğa devam edeceğiz. Ama bunun yolu nereden geçiyor? on dört Mayıs'tan geçiyor. Ben şöyle konuşmaya başlamadan önce şu güzel meydandan, hemşerilerimizden bir söz almak istiyorum. on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapmaya var mıyız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Allah sizlerden razı olsun. İşte bu mesajı şu anda Bursa duydu, Türkiye duydu. Değerli kardeşlerim, yine başlamadan sizlerden bir söz daha almak istiyorum. Takımın kaptanı belli. Bu takımı en iyi oynatan kaptan Recep Tayyip Erdoğan, o belli. Sayın Cumhurbaşkanımızı on dört Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta bu Türkiye gemisinin kaptan köşküne tekrar oturtacağız Allah'ın izniyle, sizlerin takdiriyle. Ama onun takım arkadaşlarını da desteklememiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarını desteklememiz lazım. Onu yalnız bırakmamamız lazım. Onun için sizlerden bir söz daha almak istiyorum.
Onun yol arkadaşlarını, takım arkadaşlarını, Cumhur İttifakı'nı Büyük Millet Meclisi'nde de büyük bir çoğunlukla iktidar yapmaya var mıyız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? İşte iş bitmiş değerli kardeşlerim. Bakınız, biz yirmi bir yıldır bu şehre, bu ilçeye hizmet etmenin sevdasıyla çalışıyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz size aşığız, aşık. Biz sizi seviyoruz. Biz milletimize aşığız. Milletimizin her şeyin en iyisini hak ettiğine inanıyoruz. Onun için de durmadan, dinlenmeden çalışıyoruz. Projeler geliştiriyoruz. İşte buraya neyle geldik gördünüz mü? Türkiye'nin otomobilini gördünüz mü? Beğendiniz mi? İşte değerli kardeşlerim, Türkiye'nin otomobili projesi bu ülkede AK Parti iktidarının hikayesine çok benziyor. Biz bu ülkeye hizmet etmek isterken hep karşımıza birileri dikildi. Birileri bizi engellemeye kalktı. Biz ak dedik, onlar kara dedi. Biz doğru dedik, onlar yanlış dedi. Biz büyük dedik, onlar küçük dedi. Hep bizi yolumuzdan döndürmeye çalıştı. Ama biz onlara aldırış etmedik. Çünkü biz ne yapmamız gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini, ne zaman yapmamız gerektiğini bilen bir iktidarız. Çünkü bizim kap, takım kaptanımız bu ülkenin değil, dünyanın bir numaralı kapı, takım kaptanı. Onun için biz bu kervana Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bu bizi engellemeye çalışanlara hiçbir zaman kulak vermedik, aldırış etmedik. Yolumuza devam ettik. Çünkü biz biliyoruz ki onlara kulak verseydik bu ülkede icraat yapmanın yolu yoktu. İş üretmenin yolu yoktu. İşte Türkiye'nin otomobili projesi. Bunu ilk ilan ettiğimizde ne dediler? Yapamazsınız dediler. Araçları tanıttık, ne dediler? Bunun fabrikası nerede dediler. Fabrikanın temelini attık, ne dediler? Bu fabrika bitmez dediler. Fabrikanın açılışını yaptık, ne dediler? Siz bizi kandırıyorsunuz, bunun içinde üretim bantları yok dediler. Araçlar yollara çıkmaya başladı. Dediler ki bunu kimse almaz. Tam yüz yetmiş yedi bin vatandaşımız ön sipariş verdi, bu araçları almak için sıraya girdi. Şimdi ne diyorlar? Siz aslında bu araçları Türkiye'de üretmiyorsunuz, İtalya'da üretiyorsunuz diyorlar. Değerli kardeşlerim, bakınız burada İtalyanca bir afiş var. Ne diyor İtalyan biliyor musunuz? Biz yapmadık, Türkler yaptı, Türkler. Şimdi Karşımızda o kadar cahil bir muhalefet var ki, dünyadan bir haber, Türkiye'den bir haber, Bursa'dan bir, ha- bir haber, bir muhalefet var ki, ne zannediyorlar biliyor musunuz? Gemliği İtalya'da zannediyorlar, İtalya'da. Ama biz on dört Mayıs'ta onlara Gemlik'in nerede olduğunu öğretecek miyiz? Bursa'yı öğretecek miyiz? Türkiye'yi öğretecek miyiz? Öğrenecekler. on dört Mayıs akşamı öğrenecekler. Ama okuldan tasdiknameyi alıp bu ülkede bir daha siyaset yapamayacaklar. Onları Allah'ın izniyle tarihin çöplüğüne göndermeye var mıyız? İşte bu kadar. Değerli kardeşlerim, bakınız, iş bilenin kılıç kuşananın. Biz bunların aklına uysaydık bir TOGG'umuz olmazdı. Biz bunların aklına uysaydık Bursa'da şehir hastanesi olmazdı. Biz bunların aklına uysaydık İzmir İstanbul otobanı olmazdı. Osman Gazi Köprüsü olmazdı. Şu İnegöl'e kazandırdığımız organize sanayi bölgeleri olmazdı. Fabrikalar olmazdı. Ama dedik ya, iş bilenin kılıç kuşananın. Biz ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle biz bu yola devam edeceğiz. Biz bunları vatandaşlarımıza karşılarına geçip anlatmaya çalışıyoruz. Ama bir de bize alternatif olduklarını iddia edenler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir rakibi olmaz ama onlar öyle iddia ediyor. Ama bu karşımızdaki muhalefet o kadar çok iktidar olmak istiyor ki, iktidar olmak için o kadar yanıp tutuşuyor ki şu anda kirli pazarlıkların içerisinde. Değerli kardeşlerim, eskiden bu ülkede koalisyonlar dönemi vardı. Yaşı genç olanlar bunu hatırlamaz. Ama yaşı müsait olanlar, bizim yaşımızda olanlar o koalisyon dönemlerini gayet iyi hatırlar. Ben sana üç tane bakanlık vereyim, iki tane milletvekili transfer edeyim, hükümeti kurayım, yolumu bulayım diyen iktidarları gördü bu ülke. Bir yıllık hükümetleri gördü bu ülke. Ve o iktidarlar döneminde, koalisyonlar döneminde biz çok çektik. Çok sıkıntılar çektik. Ve bu ülkede her gün krizlerle boğuştuk.